Evimize hoş geldiniz. Bugün beraber yeni tuttuğumuz evimizi bu halden bu hale çeviriyoruz. Önce evi bir tur süpürüp sonra Ikea'dan aldığımız mutfak adasını kurmaya başlıyoruz.
Önce
Adayı yapabilmek için saatlerce uğraşıyoruz ama sonra bizlik bir iş olmadığını fark ediyoruz ve eve geri dönüyoruz.
diyoruz. Er
Ertesi gün ilk işimiz eve bir usta getirmek oluyor. Usta yaklaşık iki buçuk saatte T V ünitesini monteleyip adayı bitiriyor.
oluyor.
Bütün bu güç gerektiren işler bittikten sonra şimdi geldik en eğlenceli kısmı.
Giriyor. Kısma.
Çeyizimdeki her şeyi teker teker açıyoruz.
Aç.
Açtıklarımızı bulaşık makinesine atıp bir tur çalıştırıyoruz.
Makine
Makine bulaşıkları yıkarken Alper de nevresimleri takıyor.
takıyor.
Mutfağa döndüğümde bulaşık makinesini en uzun programda çalıştırdığımı fark ediyorum ve yapacak bir şey yok. Kalan her şeyi elimde yıkamaya devam ediyorum.
Diyorum.
Aldığım şeyler ne kadar tatlıymış diye düşünürken çok da tatlı olmayan bir an yaşıyorum.
Yaşıyorum.
Akıtmaya başladığı için bulaşığa ara verip dolapları temizleyip dizmeye başlıyorum. Önce bardaklarımı tek tek diziyorum. Sonra buzdolabının üstüne asmak için aldığımız bu yazı yazma şeyini deniyorum. Minik bir yemek molasının ardından temizliğe tam gaz devam ediyorum.
Minik
Buhar makinesiyle kaşıklığı bir güzel temizliyorum.
diyoruz.
Bir yandan paketleri açmaya devam ederken yavaştan çekmeceyi dizmeye başlıyorum.
Kaşık.
Kaşıklığım, tuzluğum, minik tencerem, nihalelerim, tatlı tuzluklarım, değirmenlerim, her şeyi tek tek diziyorum.
Nihal.
Çok şükür artık bulaşık makinesi durduğu için tabakları da dizmeye başlıyorum. Ben tabakları dizmeye devam ederken Alper hala bitmek bilmeyen paketleri açmaya devam ediyor.
Ben diyor.
Tabaklar bitiyor, çatal kaşıklara geçiyorum. Onlar da bitiyor. Bu sefer kupalara geçiyorum.
Diyorum.
Kupalarımı çok sevdiğim için hepsini tek tek elimde yıkıyorum ve tek tek diziyorum. Onları kurumaya bırakıyorum ve tekrar ıvır zıvırlarımı dizmeye devam ediyorum.
Aç
Açtığımız paketlerden dolayı yürüyecek yer kalmadığı için Alper çöpleri atmaya gidiyor.
diyor.
Geliyor ve tekrar paket açmaya devam ediyoruz. Tavaları ve tencereleri hemen açıp yıkıyorum. Kurumasını bile beklemeden hemen diziyorum.
Açtım.
Açtığımız paketlerden magnetlerimiz çıkınca hemen buzdolabının başına geçiyoruz.
Git.
Gittiğimiz ülkelerden topladığımız magnetleri tek tek diziyoruz. Temu'dan aldığım bu minik yemekleri de diziyorum ve bitiyor. Kettle'ımızı da açıyoruz.
Yoruz.
Yorgunluğumuza rağmen minik bir göbek atıp adayı yerine koyuyoruz.
Artık
Artık sıra çeyizimin en favori parçasına geldi.
de
Dünyanın en tatlı Türk kahve makinesini açıyoruz ve yerine koyuyoruz. Pilimiz bitiyor ama evimiz tertemiz oluyor.
Pilimiz
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
oluyor.
Hepinizi çok öpüyoruz.